Ghetto Nuovo meydanındayız. Şurada şu köprüden öbür tarafı Ghetto Vecchio, yani eski Getto Yahudi Mahallesi. Bu taraf Campo de Ghetto Nuovo var. Burası da yeni Yahudi Mahallesi. Şurada Casa Israelitica di Riposo diye bir bina var. Bu bina eski dönemde, yani şu anda da yani huzurevi olarak kullanılıyor. Şu anda 10 kişi varmış kullanılan. Tabi etkinlikler için de kullanılıyormuş. Şurada bir duvarlarda kabartmalar var. Şurada da yazılar var. Öbür tarafta da var. O tabi işte o Nazi ve faşist dönemde soykırıma uğrayan Holocaust dediğimiz işte Yahudileri katledilmesi olaylarında onların anısına duvarlara kabartmalar yapılmış. Burası işte yeni getto bölgesinin meydanı.